Bakkal esnafının sigara fiyatını fazla bulan gurbetçi vatandaşa verdiği cevap gündem oldu. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç on sekiz on dört İstanbul'da bir bakkaldan sigara alan ve fiyatı pahalı bulan gurbetçi vatandaş, Türk esnafın tepkisiyle karşılaştı. Bakkal esnafı, sigara fiyatı üzerinden Türkiye ile Fransa'yı kıyaslayan genç kıza, "Bu bizim için pahalı, sizin için ucuz." diyerek yanıt verdi. İstanbul'daki bir bakkaldan sigara alan ve fiyatı pahalı bulan gurbetçi vatandaşa, Türk esnafın söylediği sözler gündem oldu. Bakkal esnafı, sigara fiyatı üzerinden Türkiye ile Fransa'yı kıyaslayan genç kıza, "Bu bizim için pahalı, sizin için ucuz." diyerek yanıt verdi. "Sana ucuz gelmesi lazım." Fransa'da ortalama on euro olan sigarayı Türkiye'de kırk altı liraya alan gurbetçi vatandaş fiyatlardan yakınınca bakkal esnafı, "Sen parayı orada alıyorsun, burada harcıyorsun. Sana ucuz gelmesi lazım. Bu bizim için pahalı, sizin için ucuz. on euro yaklaşık üç yüz lira yapıyor." dedi. Bazı kullanıcılar tepki gösterdi. Paylaşılan video sosyal medyada gündem olurken bazı kullanıcılar, genç kızın yaptığı euro Türk lirası hesabına tepki gösterdi.